üç İHA'nın da tamamının aslında Türkiye'deki kritik hedeflere doğru yönlendirildiğini ben değerlendiriyorum. Tabii kamikaze değil, üzerinde patlayıcı yok vesaire yok. Ee, ya burada şu mesaj veriliyor olabilir gönderen ülke tarafından. Ben işte istediğim zaman senin e, kritik hedeflerini e, ateş altına alacak şekilde, tehdit edecek şekilde ben sana bir İHA saldırısı yapabilirim mesajı veriliyor olabilir ki bence de bunu bu şekilde değerlendirmek lazım.
Peki hangi ülke tarafından ya da hangi ülkeler tarafından bu mesaj verilmiş olabilir?
E, onu da şöyle değerlendirelim. Bakınız bir C yüz otuz uçağımız bizim düşürüldü biliyorsunuz. O, onu da hani e, bütüncül olarak baktığımızda C yüz otuz uçağının düşürülmesi, o konu, orada bazı iddialar vardı.
Evet.
Şimdi çok dillendirmek istemiyorum burada. Yine son dönemde Ukrayna limanlarına yaklaşan Türk gemilerinin hedef alınması Rus uçakları tarafından, bunları birleştirdiğimiz za- zaman e, çok kuvvetli bir ihtimalle bunun Rusya olduğu ortaya çıkıyor.
Peki acaba e, şunu da e, tabii ki her ihtimali değerlendirmek gerekiyor. Bu e, daha gerçekçi bir çözümlere doğru ilerleyebilmek, güvenlik ağını sıkılaştırabilmek adına bunlar önemli e, önermeler. Ama bu noktada e, şimdi biliyoruz ki Türkiye ile Rusya arasını açmaya çalışan bir Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri de var.
Evet. Evet. Evet.
Bölgede e, Batı dünyasının açıklamalarına, Amerika Birleşik Devletleri'nin açıklamalarına baktığımızda ise Türkiye için şu açıklamalar yapılıyor. Bunun Hazar Denizi'ne kadar olan bölgede Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ve Türkiye'nin beraber hareket edebileceği ve bunu ileriki zamanda göreceksiniz açıklamaları yapılıyor. Ve e, şimdi Batı dünyasında da Brüksel'den, Brüksel'den gelen açıklamalara baktığımızda ise işte bir savaşa hazır olun, Rusya ile savaşa hazır olun, dedelerimizin döneminde yaşadığımız savaşın bir benzerini yaşayabiliriz açıklamaları da yapılmakta.
Evet. Evet. Evet.
Avrupa'dan daha fazla bir savaş çığırtkanlığı seslerinin yükseldiği bir dönemi de yaşıyoruz aslına bakarsanız.
Hı-hı.
Peki Rusya ne diyor bu noktada? Biz savaş istemiyoruz ama kendimizi her daim koruyabilecek güce sahibiz. Ve bu noktada şimdi evet hazırız diyor.
Avrupa savaşı istediği takdirde biz buna hazırız diyor. Öyle bir mesaj vermiş.
Şimdi bu noktada e, Türkiye ile e, Rusya'yı karşı karşıya getirip Türkiye'yi zayıflatarak, daha güçsüz bir noktaya getirerek sonra Amerika ve İsrail'in zaten Türkiye'yi bir e, farklı yollarla bir işgal projeleri aslında hala masada duruyor. E, bu noktada zayıflattıktan sonra belki bir işgal girişimi ya da daha farklı senaryolar bunlar e, İsrail'in ve Amerika Birleşik Devletleri'nin masalarında yer almakta. E, acaba bu noktada Türkiye ve Rusya'yı kışkırtma çabaları da e, var mıdır seçenekler arasında?
Ya zaten e, yapılmak istenen bu. Rusya aslında çok nazik bir şekilde, hani <laughs> çok zarar vermeden sakın bu oyuna gelme mesajı gönderiyor Türkiye'ye.
Evet.
E, bu, bu senaryolar zaten masada e, ve şu anda hani Amerika Birleşik Devletleri İsrail'i askeri olarak bölgeye sevk eden Yeni dünya düzeni adı altında dünyayı şekillendirmeye çalışan bir güç var.
Evet.
Şimdi bu güç e, ulus devlet istemiyor. Hani bu konulara çok detayına girmek istemiyorum. Uzar gider ama sonuçta hani bölgedeki bütün gelişmeleri e, bir e, potada eritip o şekilde düşünmek lazım.
Evet.
İşte Suriye'deki olaylar, e, Karadeniz'deki olaylar, Kafkaslar, Balkanlar vesaire. Sonuç olarak tamamen e, A B D ve İsrail ya da NATO bizi kendi çıkarları doğrultusunda hareket etmeye zorluyor. Ve e, çeşitli araçlarla da tehdit, tehditler savuruyor. Yani burada işte ambargo tehditleri var, askeri tehditler var. Şu anda mesela biliyorsunuz Esad'dan sonra e, Suriye'de ordu kalmadı. Yani bir kabile ordusu gibi hafif silahlarla donatılmış işte bir kabile çetesi gibi bir durum söz konusu şu anda orada.
Evet.
Ve e, geçmiş dönemde tabii yapılan hatalardan ötürü şu anda o, o bölgedeki en kuvvetli silahlı güç S D G güçleri.
Evet.
Yani P K K'nın Suriye kolu aslında Suriye ülkesinin en kuvvetli güç durumunda. O hale geldi. Şimdi e, orada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Türk Devleti'nin menfaatlerine çok aykırı durumlar oluştu. Yine Irak karışık. E, bu şekilde şimdi bizi bu cenah, e, Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail cenahı kendi çıkarları doğrultusunda harekete zorluyor. Rusya da sakın onlarla hareket etme, sen bu işten zararlı çıkarsın mesajı gönderiyor. Bakın bu e, çok kısa da şeyden bahsedeyim. Bak e, İran'ın İsrail'e attığı kamikaze füzeler vardı, İHA'lar vardı biliyorsunuz.
Evet.
O olay şöyle gerçekleşti. Kamuoyunda çok bilinmeyen bazı bilgiler var. Onları biraz aydınlatmak anlamında söyleyeyim.
Tabii.
İlk etapta e, çok ucuz e, insan hava araçları gönderdi İran. Yaklaşık iki bin kilometre mesafeden e, yirmi beş otuz bin dolara mal ettiği ve çok hassas, e, isabet oranı yüksek olmayan e, İHA'ları gönderdi.
Evet.
Bin civarında İHA gönderdi birinci partide. Ve e, bu demir kubbedeki e, hava savunma füzelerini kullanmasını sağladı İsrail'in. Sonra ikinci partide bir bin tane daha gönderdi. beş yüz tane gönderdi. üç yüz tane gönderdi. Ta ki ne zamana kadar? Her seferinde İsrail e, bakın yirmi beş otuz bin dolarlık bir İHA'yı yok edebilmek için beş yüz bin dolarlık, bir milyon dolarlık hava savunma füzelerini harcamak zorunda kaldı.
Evet.
Ta ki stokları tükenene kadar bu etkisiz olanlarını gönderdi ve stoklarının tükendiğini anladıktan sonra da en etkili olanlarını sona saklayıp Tel Aviv'i darmadağın ettiler biliyorsunuz son partide. Son yüz elli iki üç tanesi oraya düştü.
Evet. Evet.
Akabinde de Amerika Birleşik Devletleri İran'ı durdurabilmek için B iki uçaklarını gönderip bombardıman yapmak zorunda kaldı. Şimdi bu çerçeveden baktığımızda hani biz ne yapmalıyız? Türkiye adına biz buradan ne pay çıkarmalıyız? Ee, konusunu biraz konuşalım isterseniz.
Tabii tabii.
Ee, şimdi bu insansız hava araçları E, uçaklardan çoğunluğu işte Bayraktar'ın ürettiği Akıncı veya işte Baykar firmasının ürettiği Bayraktar ve Akıncı firması gibi büyük olan gövdeler hariç diğerleri küçük gövdeli olan e, hava araçlarıdır. Küçük gövdeli hava araçlarının da esasen uçakları tespit etmek için kullanılan konvansiyonel radarlarla tespit edilmesi çok güçtür. Yani çünkü elektromanyetik akının, akımın e, dalganın gidip çarpması ve yansımasıyla görüntü elde edildiği için bunların da çarpma yüzeyleri düşük olduğu için bunun bir işte havada uçan büyük iri bir kuştan çok farklı şekilde ayırt edilmesi mümkün olmayabiliyor.
Evet.
Bu anlamda da insansız hava araçları için farklı e, radar sistemleri ve algılama sistemleri geliştirmek gerekiyor. Ne gibi mesela radyo frekans sinyallerini tespit edebilen radarlar veya daha hassas, çok daha hassas e, çalışabilen radarlar bunu oluşturmak gerekiyor. Bir an evvel e, şu anda bunun çalışmaları başladı ama hızlandırılması gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir an evvel insansız hava aracı saldırılarına karşı ki çoklu saldırılara karşı bunları tespitine yönelik çok ciddi bir altyapı oluşturması gerekiyor. Bir. İkincisi, bunları da karşılamaya yönelik ucuz sistemler geliştirmesi gerekiyor. Çünkü e, savaş demek ekonomi demek. Yani ekonomimiz kuvvetli olmadığı zaman uzun süreli bir savaşı sizin e, sürdürmeniz mümkün değil.
Devam ettirmeniz mümkün değil. Evet.
Yani Ukrayna'nın şu anda devam edebiliyor olması Amerika ve e, Avrupa'nın onu sürekli desteklemesine bağlı. E, dört yıldır sürekli desteklediği için devam edebiliyor. Yoksa çoktan o savaş bitmiş olurdu.
Evet.
E, Rusya ise tam tersine bakın ekonomisi sağlam olduğu için e,
Devam edebiliyor aslında.
devam ettirebiliyor ve bu açık açık da Avrupa'ya diyor ki, Avrupa'ya şunu söylüyor Rusya, diyor ki arkadaş ben çok ambargo uygulandı bana karşı, ben ambargo ile yaşamaya alışkınım.
Bu ekonomiyi, bu masrafları karşılayabiliyor.
Benim ekonomim de e, ihtiyaçlarımı karşılamaya yetecek kadar kuvvetli. Ben bu işten zararlı çıkmam ama sen zararlı çıkarsın diyor Avrupa'ya. Avrupa'da bu nedenle e, buna karşı tedbirler almaya çalışıyor. Şimdi Türkiye'ye verdiği mesaj şu, çok net. Bakın biz aynı coğrafyayı paylaşıyoruz. Sen ise aynı coğrafyayı paylaştığın ülkelere karşı kendi toprağın da dahil olmak üzere bu coğrafyada gözü olan ülkelerle işbirliği yapıyorsun. Bunu yapma diyor Rusya.
Evet.
Zaten bakın rahmetli Profesör Doktor Haydar Beş Bey var. Bizim e, partimizin ebedi genel başkanı ve e, e, Türk siyasette çok önemli bir yere sahip olan e, o muhterem insan da bunu söylemişti. Demişti ki Türk milleti biz kendi coğrafyamızda gözü olan e, ülkelerle işbirliği yapmamalıyız. Tam tersine aynı coğrafyada komşu olduğumuz, beraber yaşamak zorunda olduğumuz ülkelerle beraber işbirliği yaparak e, kendi milli varlığımıza e, ve toprak bütünlüğümüze yönelik olan tehditleri bertaraf etme yönünde çalışmalar ve ittifaklar geliştirmeliyiz şeklinde bir açıklaması olmuştu bilirsiniz. Çok tarihi bir açıklamaydı bu.
Evet.
Şimdi ben de aynı fikirdeyim. Yani bu minvalden baktığımızda Bu, bu saldırılar bizim bir ikaz olarak görmemiz gerekiyor. Bir dost ülkenin dostça ikazı gibi görmemiz gerekiyor bence. Ve e, şapkayı önümüze koyup biz ne yapıyoruz ve ne yapmak, ne yapmamız gerekiyor sorusuna bizim bir an evvel cevap bulmamız gerekiyor.
Peki.
E, konu özelinde de şunu söyleyeyim. Bir an evvel de e, hava savunma sistemimizi kuvvetlendirmemiz gerekiyor. Bakın İran mesela, İran veya başka bir ülke üç dört bin adet bu e, kamikaze İHA'yı Türkiye'ye atsaydı acaba biz ne yapardık? Bize ver, bizim üzerimizde, ülkemize yapacağı etki ne olur sorusuna cevap arayıp bir an evvel hem e, yüksek irtifa hem de alçak irtifa hem drone savunma anlamında hava savunma sistemlerini, Çelik Kubbe adını verdiğimiz sistemi bir an evvel bizim bitirmemiz gerekiyor, devreye sokmamız gerekiyor. İşte elimizde atıl olarak bulunan satın aldığımız S dört yüzlerle ilgili kararı bir an evvel vermemiz gerekiyor. Bunu kullanamayacaksak da bunun alternatifini mutlaka çok kısa sürede yaratmamız gerekiyor. Çünkü artık zaman kalmadı. Yani şu anda bölgede sular çok ciddi şekilde ısınıyor.
Evet. Bir an önce aslında e, e, ne neye yap, e, ne hangi yöne doğru gitmemiz gerektiği noktasında doğru kararları vermemiz gerekiyor.
Ee, benim hani
E, son soru olsun, vaktinizi çok aldım ama e, biliyoruz şu anda S dört yüz sistemlerini tekrardan Rusya'ya geri satma meselesi de gündemde.
çok net. Evet.
Rusya'ya bu noktada görüş sorulduğu söyleniyor.
Evet.
E, yani bu S dört yüz sistemlerini geri alır mısınız ve bunu size satabilir miyiz açıklamaları falan var. Ve bu noktada e, acaba S dört yüzleri satmak yerine kendi sistemlerimizi entegre edip e, artık bölgede ortamın ve e, suların daha da kaynadığı bir atmosferde hava savunma sistemi çok acil bir boyuta ulaştı biraz önce sizin anlattıklarınızdan çıkardığımız kadarıyla. Bu noktada bir demir perdeye ihtiyacımız var. E, saldırı nereden gelirse gelsin. E, bu noktada S dört yüz sistemlerini entegre edilmesi son derece mantıklı olmaz mı? Amerika Birleşik Devletleri'nden F otuz beş gelmeyeceğini artık biliyoruz.
Evet.
Ee, ve bu noktada da zaten Amerika Birleşik Devletleri tavrını bir şekilde belli ediyor. Doğrudan ya da dolaylı olarak. Bu noktada S dört yüz sistemlerini geliştirmek, e, hatta Rusya'da şunu söylemişti, beraber e, S dört yüz sistemleri geliştirebiliriz, beraber bunun teknolojik yatırımını yapabiliriz açıklamaları da vardı. Böyle e, birlikteliklere gir-, girerek kendimizi uzun vadede bir korumaya alabilir miyiz?
Şimdi eğer biz S dört yüzleri ilk aldığımız tarihten itibaren böyle bir çalışmaya başlamış olsaydık geri adım atmayıp çok ciddi mesafe almış olurduk. İnanın hani çok ciddi bir e, hava savunma kalkanına sahip olmuş olurduk ama biz öyle yapmadık.
Evet.
Depoya kaldırdık bunları ve atıl halde beklettik yıllarca.
E, onların şimdi NATO e, radar sistemlerine, NATO sistemlerine entegre olması çok kolay bir iş değil. E, buna zaten NATO'nun müsaade etmesi de mümkün değil. Yani NATO'nun hedef tespit radarlarını kullanmasına Türkiye'nin müsaade etmeyecek. O zaman bizim de yeni bir radar sistemi oluşturmamız gerekiyordu. Ha, o dönemde Rusya ile buna ortak olarak başlasaydık bu zamana kadar çoktan bu süreç tamamlanmış olurdu. Ama e, biz tabii her şeyde olduğu gibi bu e, S dört yüzleri aldıktan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırım tehditlerinden hükümet etkilenip geri adım attı. Ve bu işi de e,
Rafa kaldırıldı belki denebilir.
şey yaptık, rafa kaldırmış olduk böylelikle ve boşuna S dört sistemlerini almışız gibi bir durum var.
Evet.
Ya bundan sonra başlanabilir mi?
Peki.
Ya tabii ki başlanabilir ama bir karar vermek lazım. Yani ben kiminle yürüyeceğim?
Evet.
Bu, bunun kararını vermek lazım. Nerede duracağım? E, tamam, tarafsızlık da bir şeydir. E, bir, bir, bir yöntemdir, seçenektir.
Evet.
Ama tarafsızlığın da bazı bedelleri var. Bu bedelleri ödemeye hazır mıyız? Sonuçta bizim ekonomimiz bunları kaldırabilecek mi? Her şeyin başı yine dönüyor dolaşıyor ekonomiye dayanıyor.
Bir maliyet hesabı yapmak gerekiyor aslında ve e, bir, bir barış adası olarak kalmamız gerekiyor.
Kesinlikle ekonomi, yani ekonominiz güçlü olmadığı zaman, ekonominiz güçlü olmadığı zaman belli noktada, e, belli seviyede siz eğer e, savunma sistemlerinizi güçlendirmiş olsanız dahi uzun süreli bir harekatta stoklarınız tükendikten sonra bu sefer çok ciddi sıkıntılara e, düşebilecek durumdasınız.
Evet. Düşebilir.
Hele ki son dönemde Türkiye'de üretim e, birçok alanda çok zayıfladı. Tamamen hani montaja dayalı üretim gelişti. Ham madde, ham madde ve komponent ihtiyacı çok arttı. İthalat ihtiyacı çok arttı. Bu şartlar altında üretim kapasitesi zayıflamış olan bir ülkede hani e, bir uzun süre savaş olasılığı inanın çok ürkütüyor insanı.
Savaşa girmek. Peki.
Bu anlamda e, tamam, savunma sanayi hamlelerine mutlaka devam etmek gerekiyor ve somut adımlarla, liyakatli kadrolarla bunu yapmak gerekiyor. Ama bir taraftan da ekonomiyle ilgili çok ciddi kararlar alıp ülkenin ekonomisini çok ciddi şekilde kalkındırmak gerekiyor.
Peki. Sayın Oktay, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Rica ediyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun, saygılar.